Evet, şu an Balıklıgöl'deyiz. Bugün <laughs> ana baba günü. Herkes izinli bugün. Şu tarihi diyarı sizle paylaşmak istedim. Görmeyenler görsün burada. Herkes buraya gelmesi, görmesi lazım değil mi Müslüm Bey?
Evet.
Çünkü İslam burada başladı. Burası medeniyetlerin şehri. Şanlıurfa. Evet. Size şu an balıkları da göstereceğim. Hiçbir yere kaçmayın. Devam ediyoruz hızlıca. Hızlıca devam ediyoruz. İnsanlar her yerde, insanlar bak. Baksanıza. Her yerde insan var. Her yerde. Her yerde insanlar. YouTube'a atacağım. Evet, şu an Balıklıgöl'ü sizle paylaşacağım. Şurası Balıklıgöl. Evet.
Evet, burada burada.
Burada balıklar var.
Şimdi ona ona onu da göstereceğim. Balıklı Gölü de gösteriyoruz yani. Buyurun.
Evet, burada balıkları gösteriyoruz. Burada bir, burada bir vatandaş var.
Bana bak da ben tamam.
Buranın hikayesini anlatabilir misiniz?
Selamünaleyküm. Ee, balıklar hoştur.
Ha, YouTube'a atacağım.
Ama bana ne? Eğlence hoştur.
Komutanım. Şöyle bir selfie yapın sizinle komutanım ya.
Abi, YouTube'a atayım, YouTube'a canlı.
Bak arkadaş.
Bir balıklar hoş mu bana ne?
Telefonu ver.
Balıklar hoştur. Yemler hoştur. Burası hoştur.
Ben de çek.
Ama bana ama.
Hadi komutanım ya. Komutanım.
Ben komutanım ya. Evet. İnsanları gösteriyorum şu an size. Burası ana baba günü. Burası cami.
Ay vatan ya.
Gel.
Gel öyle gel.
Hey.
Evet. Burada selfie çeken Urfalılar var. Görüyorsunuz iki metre boruyu açmış. Ya, ya işte teknoloji böyle bir şey ya.
Evet. Teknoloji şu an böyle bir şey komutanım.
Evet. Burada Hakan Bey var. Burada Müslüm Bey. Evet. Şu an ilerliyoruz bu tarafa.
Evet komutanım.
Burada yaşlı dedemiz. Burada insanlar fotoğraf çekiyor. Burada polis noktası. Yani burada çok güvenli bir yer. Çok güzel bir yer. Herkesin buraya gelip görmesi lazım.
Jandarma.
Hep değişik değişik insanlar var ya. Yani bütün insanlar da sıcakkanlı. İyiler yani. Kimseye kimseye zararı yok burada.
Ama
Buralar çok güzel. Herkes buraya gelip görsün yani. Burası Anzeliha Gölü. Burada kayakla insanlar geziyor. Burası çok güzel bir göl yani. Burada çay içenler var. Kahve içenler var.
Tamam yerim.
Burada burada balık yemleri var.
Balıklar hoştur.
Ama banana.
Yemler hoştur. Hemma banana.